Sayın Özcan Yeniçeri. Buyurun Sayın Yeniçeri.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, meclis tabii çok statik bir hale geldi. Biraz daha dikkati ve ilgiyi artırmak gerekiyor. Bir taraftan yasalar geçiyor. Nasıl geçtiği ve neye hizmet ettiği de çok fazla belli değil. Onun için bazı şeyleri açmak gerekiyor. Önce bir manzarayı umumiye bakmak lazım. Nedir? Yani Türkiye'deki bugün demokrasinin, bugün hukuk sisteminin, hatta hatta ilerisinin sözüm ona durumu nedir? Biraz ona ben dikkatinizi çekmek istiyorum. Evin içi dururken dışıyla uğraşmak haramdır. Yakından uzağa, somuttan soyuta gitmek de esastır. O halde ehemmi mühimme tercih ederek bakmak lazım bunu açıklarken. Türkiye bugün, çok net söylüyorum, iradesini, milletin iradesini temsil eden milletvekillerini hapiste tutan bir ülkedir. Gerçekte içeride tutulan milletvekilleri değil, milletin iradesidir. O bırakın diyenler de bir gün kendisi içeriye bırakılabilir. Onun için bir defa düşmanınıza dürüst davranamıyorsanız, adaletli davranamıyorsanız, hukuk içerisinde davranamıyorsanız orada ne demokrasi olur ne de insanlık olur. Adalet her şeyden evvel kendisine, fikirlerine katılmadığınız insana tanıyabildiğiniz özgürlüklerle ilgilidir. Bunun lamıcımı yok. Bunun tartışılacak yanı da yok. Özellikle altını çiziyorum. Bunu biraz çalışıp gelmeniz gerekiyor. Gerekçesi ne olursa olsun bu durum yargının yasamayı baskı altına alması demektir. Unutmamak gerekir ki halk tutuklu olduğunu bilerek, cevap sana işte, tam alnının ortasından vuruluyor. Ne diyor? Halk tutuklu olduğunu bilerek sana oy vermiş kardeşim. Bitti, bitti, bitti. Tartışamazsın bunu. Halk oy vermiş sana. İradeyi, halka saygın varsa ona da saygı göstereceksin. Var mı bunun başka izah tarzı? Yargıçlar da yasanın lafzını esas alarak yapacakları bir değerlendirmede yanlış bir yere varacaklarından hiç kimsenin kuşkusu olmasın. Kanun lafzıyla ve ruhuyla birlikte uygulanır. Kanunun lafzını esas alarak yapılan bir rigid tutuklama kararı toplum vicdanını da demokratik kuralları da anayasal düzende tehdit eder. Bunu herkesin bilmesi lazım. Bir anlamda milletvekillerinin yasama görevini yapıp yapmamasını yargıçlar karar verir hale gelmiştir. Bu yönü itibariyle Türkiye Cumhuriyeti Devleti hukuk devleti olmaktan çıkmış, yargıçlar devletine dönmüştür.
12 Haziran 2011 milletvekilliği genel seçimlerinden sonra ortaya çıkan tutuklu milletvekilleri sorunun çözülmemesi yargının verdiği kararlardaki çelişkiyi de gözler önüne sermektedir. Bakın bundan 62 sene önce 1950'de Ankara'da Demokrat Parti'den milletvekili seçilen Mümtaz Faik Fenik, 1957'de Kırşehir'den Millet Partisi'nden milletvekili seçilen Osman Bölükbaşı yasama görevlerine başlayabilmeleri için serbest bırakılmışlardır. Benzer iddialar yargılanan Engin Alan ve diğer tutuklu milletvekillerinin de aynı hukuk kurallarını farklı uygulanarak içeride tutulmasıyla bir başka boyuta gelmiştir. Demek ki 62 sene önceki hoşgörüden, demokratik algıdan ve hukuka yaklaşım biçiminden, millet iradesine saygıdan çok daha gerilerde bir yerde duruyoruz. Diğer yandan herkes şunu biliyor ki Balyoz davasının hakimleri mahkeme gününe birkaç gün kala görevden uzaklaştırılıyor. Görev yerleri şu veya bu gerekçeyle haklı ya da haksız olarak değiştiriliyor. Bu yargıçların yerine gelenler onlarca kişi için tutuklama kararı veriyor. Deniz Feneri'nin davasının ki iddialarına göre ucu iktidara dokunacak nitelikte olan bir dava, yargıçları da dava başladıktan bir süre sonra görevden alınıyor. Onların yerlerine de atanan yeni yargıçlar ise iktidarın beklentilerine uygun olarak 3 aydır tutuklu bulunan sanıkları bir anda serbest bırakıyor. Balyoz ya da Ergenekon adı verilen davalarda yıllarca süren tutukluluk hallerinin devamında hukuki bir sakınca görülmüyor. Deniz Feneri davasına yeni bakmaya başlayan yargıçlar ise 3 aydan uzun tutuklulukları cezaya dönüşür diyerek tahliye ediliyor. Ve ortada bu davaların ortaya koyduğu ciddi bir şey var. O da kamuoyu nezdinde yaygınlaşan görüntü şu. Bu davanın yargıçları değiştiriliyor, iktidarın beklentilerine uygun tutuklama kararları çıkıyor. Bir başka davanın yargıçları değiştiriliyor. Bu defa da yine iktidarın beklentilerine uygun tahliye kararları çıkıyor. Temel hak ve özgürlük bağlamında bireyler bir yana, siyasi partiler bile izleme, dinleme ve kayıt altına alma furyasından kendisini kurtaramıyor. Ve görülmekte olan bu da süre bitmiş. Bu süre de yetmiyor. Hepinize saygılar sunuyorum. Yani
Teşekkür ederim Sayın Yeniçeri.